Bunu neyin çekecek? He?
Ben Şahin almayı diyorum. Ömrümüzde alabileceğimiz bir araba mı? Bir araba aldık. Tuncay abinin yanına gidiyoruz.
Gel de şu şeyin oraları.
Başar'ın yeni arabası nasıl?
Harika. Fon.
Tabii Tuncay abiden bunu aldık.
Hayırlısı olsun. Allah utandırmaz.
Eski kasa Doğan'ın hayırlı olsun usta.
Ben sen miyim eski kasa Doğan alayım.
Evet doğru.
Type-C şarj aleti var mı ya?
Maalesef.
Bize şarj aleti soruyor.
Biz iPhone kullanıyoruz abi.
Fakirlik zor be abi. Fukaralık zor.
Doğan'ın hayırlı olsun. 06M plaka.
Neymiş?
Abi arabayı sen aldın. Tuncay abi sattı. Yemekler niye bana kaldı?
Osman sen şimdi nasıl oluyor?
Oğlum alan satan
Yardakçı. O yüzden sana kaldı.
Anladım. Anladım.
Yapacak bir şey yok.
Ben yemeğimi yerim, işime bakarım abi. Ben alana, satana, ısmarlayana karışmıyorum.
Anlıyorum abi.
Ben yancıyım.
Hayırlı olsun 87 Doğan'ın.
Hangi 87 Doğan? Lütfen. İnsanları yanlış bilgilendirme. 78 T stop aldık Tuncay abiden.
Bayağı. Bir tane satış yaptık ama 3 tane arabanın devri dönüyor. Bakalım ne olacak.
ikinci sahibinden. Magirus'umuz hayırlı olsun.
Bak Magirus atıldı bir de ortaya, görüyor musun?
Bakalım işin sonunda eve hangi arabayla döneceğiz?
Gidince göreceğiz.
Gidince göreceğiz.
İyi ama biz seninle gideceğiz, bu arabayla gelecek arkadan. Nasıl olacak?
Arkamızdan geldi.
Ben önden giderim ben.
Önden yani. Yan tarafta duralım azıcık Osman.
Durun be abi.
Gel abi gel.
Böyle biraz çapraz al ama sotuk yerleri alma.
İstediğiniz gibi durun.
Oğlum arabayı al, biz böyle duralım arabanın açık.
Biraz yanlı al.
Çektim.
Evet Osman.
Yeni sahibine hayırlı olsun Osman. Video çekiyorsan.
3 tane araba dolaştı.
Güle güle kullansın, kazasız belasız.
En son ismi geçen oldu.
Sayılı arabalardan bir araba daha gitti. İkinci sahibi, üçüncü sahibi. Bizimki zaten saymazsan ikinci sahibinden.
Ya 3 ben olmuş oluyorum.
Taverna gecelerine sen de gelirsin abi artık.
Aynen aynen.
Tuncay abi ustası alacağız, gezdireceğiz.
Hayırlısı. Güle güle kullanın.
Nasıl şoför de var abi.
Tabii.
Bak kederlendi. Düşünüyor geleceği.
Dert loading.
Hayatı sorguluyor. Nerede hata yaptık?
Osman çekiyorsun da sen ne düşünüyorsun araba hakkında?
Abi araba bizi biraz galiba maddi manevi sıkıntıya sokacak.
Dediğimizin yapacak bir şey yok. Aslan besleyen etini alacak dayı. Yani.
Yapacak hiçbir şey yok Osman, girdik bir yola. Ya batacağız ya batacağız.
Aynen.
Çıkış yok.
E biz Doğan'ı almayacak mıydık?
Yok.
<laughs> Doğan'dan vazgeçtik. Magirus'u verdik.
Bak nasıl? Saat maşallah.
Çekici nerede?
Ha geliyor yolda.
İyi. Hadi bakalım gidelim.
Haydi selametle.
Nöbetçi noter olmasa bizim işlerimiz de olmayacak.
Yapacak bir şey yok.
İmdatı çekmedi mi ya?
Vitese mi koydun la arabayı?
Yo.
<laughs> Bir anda hızlanıverdin öne.
Ayarlayamadık, debriyaj kaçtı.
Biz denemeler yaptık.
Bak işte önümüze. Aa kapı kol yok.
Hadi görüşürüz.
Ne yaptın ortamı?
Şirin Evler, Yeni Bosna, yan yol, metrobüs kalmasın.
Ortamı ne yaptın? Anlamıyorum ki seni. Sağ ol.
Cennet Mahallesi, Tepe Üstü, Kanarya, metrobüs kalmasın. Elden ele.
Rakı içeceğiz.
Osman
Hoşuna mı gitti?
Evet.
Sadece telefon elinde geçsin o. Onu sakın tut.
Çık bakalım şunun direksiyonuna bir kere be.
İyi servise gideceğim Osman. 10 geçiyor. İçeri geçiyor hatta.
O cam orijinal.
He? Cam orijinal. <laughs> Abi stoplar yoktu üstüne taktık. Bak silecekler yok.
Olmasın bir şey olmaz. İyi iyi, hayırlı olsun.
Hava kaçırıyor yalnız bir yerden. Havaya bakmamız lazım.
Gireceğiniz altına bakacaksınız be kardeşim.
Kapı oldu. Eski başta onluk kesmiş. Sonra dedi baktı baktı 12 yok. Tamam hadi.
Lastikler nerede?
Geliyor. Şeye frene bir ventil koymamız lazım.
Nasıl çekiyor koltuk?
Çok zıplıyor be. Baksana. Hiç olmaz.
Osman arabaları çıkaralım oradan. Büyük sokalım oraya.
Geri geri sokalım lan.